Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Doruk'la beraber, yani Doruk kuzenim oluyor. Doruk'la beraber PlayStation 5 videosu çekeceğiz. FIFA 23. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi maç başlıyor. İyi seyirler.
İyi seyirler olması gerekiyor. Hihi.
<coughs>
Ama Messi OP ama ya.
Ya Messi değil lan bu.
Ama Messi OP oluyor yine de.
OP ne lan?
OP çok fena bir şey yani.
Ay, gördün mü?
Evet, gördüm seni aptal.
Ronaldo abi ya.
Hoppa hoppa. Messi'ye çalım atan.
Messi Messi mi orada?
Ne?
Messi mi orada?
Evet.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha.
Pas geldiğim için bir teşekkür yok mu abine?
Teşekkür ederim. Gol.
Bok gol.
O sırada 2 saniye sonra gol atan ben.
<laughs> Sen de gol atacaksın kendi kalene.
Neden?
Öyle.
Ama neden ama?
Hayır hayır. Uzatmaları gitsin diye. Harbiden.
Bak tamam bak. Bu maç öyle ama bak diğer maçlarda öyle yap. Ver topu bana.
Hoppa hoppa hop.
Topu ver.
Pat. Ne oldu lan? Ne oldu?
Ver topu.
Al. O nasıl oldu? Havadan gol. Ronaldo attı sanki.
Lan! Ne oluyor lan?
Harbi. Şu an durum 1-1 arkadaşlar.
Tabi onu da ben kendi kaleme attım.
Evet. Hepsi şey olsun diye, lahmacun olsun diye lahmacun yapıyoruz arkadaşlar.
Ne alaka lan? Oy! Gülü gülü. Yemek yiyen televizyon.
<laughs> Yemek yiyen televizyonla alaka. Seni küçük orospu.
Şöyle olacak. İnanamıyorum. O ne ya? Takla attırdı bana.
<laughs>
Ay, pazara almadım Bernardo Silva'yı. Gol değil.
Gördün mü defansı?
Görmedim. Oğlum defansa mı çarptı lan?
Evet.
Defans. Aa evet, defans yaptı değil mi?
Ne yapıyorsun?
What the heck? Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Gol olmuyor.
<laughs> Göt oluyor.
Terbiyesizlik yapma. Püh, şaka yaptım.
Lan bu kale oha.
<laughs> Nasıl bir şey?
Adamı ezdin lan.
<laughs> Pepe 42 yaşında.
Lahmacun yaptın adamı.
<laughs> Harbi.
Lahmacun yaptın adamı.
Sen kendi kalenden Atacağım uzatmalara gitsin.
Aga. Tamam daha fazla. Lan nereye bakıyorsun ya?
Kumandaya bakıyorum.
Ayağım çekil, önümden çekil.
Ayağım göt.
Tamam son dakikalara kadar oynayalım.
Be.
O sırada top kaleden sekip içeri girmiştir. O sırada kaleci.
Al şu topu al.
Oğlum daha maç bitmeyecek lan. Bu ilk yarı. O sırada maç bitmiştir.
Anasının gözü. Gördün mü?
Kalecinin iki golü. Şaka yaptım.
Maç bitecek zaten.
Yapma yapma yapma. Tamam.
Ama bence gayet de anlıyoruz. Messi defansı koysana. Defansçı Messi.
Kaleciyle Otamendi'nin yerini de değiştirmiyor.
<gasps> Orada Martinez vardı değil mi?
Hadi hazır ol. Aa! Oğlum ya bir şey. Nasıl Fransızca yapabiliyor FIFA 23 ya?
Vallahi ben onun ne olduğunu nereden bileyim? Ne oldu lan?
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Şaka.
Pepe, Pepe.
Pepe abi İstanbul'a gitti. Şaka.
<laughs>
Kendi kalene atmana gerek yok.
Atacağım atacağım.
Hayır yapma.
<coughs> Niye?
I don't know. Boş ver onu.
Bir saat sonra aşağı ineriz.
Olur.
Pepe but. But.
Oy! Gördün mü pası?
Evet. Ne?
Oğlum adam ölecek şimdi, dur. <laughs>
Ne yaptığımı gördün mü?
Oy! Ay! Aga görmedim vallahi ne yaptığını.
Benim adam duvara yapıştı. Amele sümüğü 1. Amele sümüğü 2.
Ne oluyor lan?
Sö.
Oy pası ne oluyor? Oha lan! Yavaş yavaş çek
Pow! Adam yere yapıştı lan.
Aga Di Maria havaya rovaşata çekti.
<laughs>
Oha! Öldürdün adamı lan. Aa, ne yaptım lan ben? O sırada kaleci. Ha ha.
Oha.
2 saniye sonra gol yiyen kaleci. Arkadaşlar, Portekizce Portekizceymiş, biliyor musunuz?
Oy çok bilmiyorduk. Lan benim kalecim bozuldu yine.
Bak. Sana bak, bende bu kaleci böyle değildi. 25 tane gol verdi bence. Pas ver diyorum, ne yapıyorsun lan?
Lan. <laughs>
Karaya bastım bak. Oğlum ne oha. Oğlum Ronaldo'nun kafasına tekme mi attı, ben mi öyle gördüm?
Evet.
Aa çizgide. Oy. Ne yapıyorsun lan?
Ne oldu az önce?
Aa kafama geldi.
<laughs>
Amcacığım şut çeksene ya. Şut çek. Allah razı. Kanka silah da getireyim öldür vallahi. Şaka yaptım. Yeter ulan yeter yeter.
O nasıl olmadı lan?
Allah bilir. Ne oluyor lan? Ama kendi kalene at. Ah.
Bekleyen bekleyen. Gülü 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 gülü. Arkadaşlar.
Benden adam olmaz mı? Hadi maç başladı hadi.
Maç başlamadı.
Başlat hadi.
Bekleyeceğiz. Bitti.
Hoppa. Ne yapıyorsun lan? Yapma, durdurma.
8 dakika olmuş.
9'a girdik şimdi. Bence.
Klasik klasik.
Aga bak bunda kendi kalemize gol atmak olmasın bence. Ama bilmiyorum.
Evet bence de. Golü yedim.
Bilerek atmadım.
Lan benim kaleci bozuk.
Bak sana gelen kalecilerde bir sorun var.
<laughs> Evet. Sorun var bir de oyuncularda.
Bende bu kaleci 25 gol yemişti.
<laughs>
Bence ama.
Agam ama benim oyuncular da bozuldu ha.
Lego'dan yapılan topun eldiveni.
Aga benim oyuncular bozulmaya başladı. Ronaldo sanki 101 olmuş.
Aga ne yapıyorsun sen? Duvara işte dolu. Ne yaptı gördün mü?
Evet.
Messi. Aga Messi bence güzel o.
Sonunda. Sonunda.
Aşkı yer ola. Aga çıkma çıkma bak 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 ne yapacağım. Anam. Hadi gel hadi ben aç. Hadi.
Bekle bekle. Lionel Messi Orolet.
Arkadaşlar ben Lionel Messi'yi kafede oralet içerken gördüm. Şaka yaptım. Oğlum siz ne yap? Aga ne yapıyor? <coughs> Aga duvara vallahi Allah sabır versin. Yeter ulan yeter yeter. Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor? Adam ezildi.
İnanamıyorum. Oy gol. Yeter ya yeter. Ben de bu kaleci olsa 30 gol yerdi bak.
Harbi. <laughs> Ama bende olunca 0 gol.
O sırada 4 gol yiyen kaleci. Şaka yaptım.
Kim?
Oğlum senin kalecin 4 gol yedi ya.
Aynen.
Evet bak durma. Aga artık burada tutsan yuh derdim. Bak ciddi söylüyorum yuh derdim bak.
Harbi ben de. <laughs> Ben de. Be. Oha direkten girmiş.
İnanamıyorum. Atayım mı kendi kaleme he?
Atma atma öyle bir şey yok. Be.
O sırada 25. Aga maç bitecek, ver topu bana. Aga maç bitecek, ver topu.
Al çabuk çabuk çabuk. Ben ellemiyorum.
Lan 4-5 oldu sen yeniyorsun.
Ne alaka?
4-5 oldu sen yeniyorsun. Şaka yaptım.
5-5'ten böyle ki.
Ne 4 5 5 lan. Evet. O sırada 7 saniye kala 25 tane gol atan ben.
Ebesinin nikahı.
Arkadaşlar Messi oraya içiyormuş. Hadi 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 hadi. Icardi. Bakma bak. Hadi.
Oh yendim. Gördüm gördüm gördüm.
Yemin ederim bakmadım.
Kesin buraya atacaksın, bekle.
Gol. Bence. Hocam hile var ya.
Anasının nikahı.
Oğlum bu kaleci ne böyle?
Sende X-ray mi var?
O ne lan?
Ya duvarlarına biri.
Değil, direkt.
Ben oynamıyorum.
Ama ne ya? Ben mi yapıyorum?
Ya bende iki tane gol yok. Sende bir tane gol var amına koyayım.
Tamam hadi bak şey at da bak. Oraya at, oraya at, oraya at. Vallahi bak buraya atlayacağım. Hatta dur bak çekiliyorum bak buraya. Vallahi atlamayacağım bak bıraktım.
İyi tamam.
Kendisi atlıyor.
Harbi kendisi attı. Arkadaşlar.
Tamam bak ama bak artık bak şey yapacağız. Hadi oğlum bak atıyorum.
Dur dur.
Halilişko.
Anasının nikahı.
Ne oluyor lan? 25 TL ve hoca hepimizden 25 TL aldığı sanatçı. Hayır oğlum ne?
Şu oynuyor Mr. Ball oynuyor.
Ha evet.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.